Da Şeyh Muhammed'e Derviş'e yazılmıştır. Min hakkında fi beyani efzalil mesakili, mesakil yani cilalar, cilalamaların en efsali, cilaların en efsali neyi cilalamak? Lizaleti sadai mehabbeti masivil hak. Allah'tan gayri bütün sevgilerin dışındaki evet pasları silmenin en efsali. Neden silmek? O pasları min hakikati camiyeti kalbiyeti. Kalp aynasından. Kalp kirleniyor. Bunları en güzel silen mutabaatü sünneti seniye. Sünnet-i seniye ittibadır, uyumaktır. Peygamber Efendimiz'e uyumaktır yani. En güzel cila budur. Ala sahibi aleyhissalatü vesselam ve tahiyyat sellemekumullahu subhanahu ve ebkakum. Allah-u Teala sizlere selamet versin ve sizleri daim kılsın inşallah. Ve alem ennel insane madame mütelevvisen, insan kirlenmeye devam ettikçe, kirlenmeye devamlı insan kirleniyor. Göz bakıyor, kulak, ağız, bütün azalar kalbe kir atıyorlar. Neyle? Bir denesi teallukatı şetta, değişik değişik alakalar kiriyle, değişik değişik alakalar çok vasıta vardır. İşte bunların başında günümüzün ne cihazlarıdır. Evet, bunlarla insan kirlendikçe bu insan nedir? Mahrumun ve mehcurun, mahrumdur ve hicranda kalmıştır. Allah'tan çok uzakta kalmıştır. Peki kirlenen böyle bir insan ne etmesi lazım? Vela budde min taskili mir'atil hakikatil camiati. Evet, camiat olan o kalp aynasından, evet, aynasını cilalaması lazım. Taskil, parlatması lazım. Neden cila parlanması lazım? Min sedai mehabbeti masiva. Allah'tan gayri sevgilerin evet kirinden. Allah'tan gayri, kalpte Allah'tan gayri olan her şey pastır. Yani Allah'tan gayri derken Allah sevgisine ulaştıran her şeyin dışında, her şey, zikrullah'ın dışında, ondan sonra tefsir, hadis, fıkıh, Mevla'ya götürmeyen, onun sevgisine ulaştırmayan her şey kirdir. Bunları da temizleyecek olan en güzel şey nedir? Evet, Resulullah Efendimiz'e ittiba etmektir. Peki, ve efdalü mesakil, madem ki bu kalp kirleniyor, bunu en güzel cilalayan fizaleti zâlike sedai, bu pası mutabaatü sünneti seniye, sünnet seniye ittibadır. Resulullah Efendimiz'e ittibadır. Bu ittiba sağlayan da nedir? Mürşid-i kamildir, tekkedir, mescitlerdir.
Evet. Şimdi mürşid-i kamile gitmeden kalp aynasını nasıl temizleyeceksin? Nasıl arabanın camı buharlaşıyor, değil mi? Silecekte temizliyorsun. Peki bu kalp aynasını nasıl temizleyeceksin? İşte kalbini Zat-ı Pak-ı Sübhan yönetmiş olan o aynaya, o zata çevirmekle, ondan gelecek envar ile kalpler ne olur? Temizlenir. Başına zikrullah'tır. İşte bunların hepsini Resulullah Efendimiz beyan etmiştir. O ne dediyse odur. Esselatu vesselam. Evet. Efendimiz Aleyhisselam buyurmuşlardı ki el mescidu beytü külli tekiyyin. Mescid her takva adamın evidir. Her takva adamın evidir. Zaminallahu azze ve celle limen kânetil mesâcidu buyutehum. Bu hadis-i şerif. Allah Teala mescitleri, tekkeleri, evleri yapanları için tazmin etti, garanti veriyor Mevla. Yani diğer hadis-i şerifle birleştirecek olursak bir müminin üç tane yeri var diyor. Beytun yukinnuhu. Başını sokacak bir evi. Sokacak evi. Ondan sonra el mescid beytuhu. Mescid evidir. Ya mescitte olacak, ya evinde olacak veya da el metcer. Rızkını kazanmak için dükkanda olacak diyor. Başka yeri yok müminin. Tekke, medrese, cami, onun evi, orası. Tabi konu şimdi inşallah uzun sürer ama Said-i Musayyib'i duydunuz. Fukahâ-i Seba'dendir. Seba'dendir. Bir gün derste bakıyor talebesi yok. Bir gün yok, çok seviyor talebesi. Nerede bu ya? Falan derken sonra talebe dese ki evladım yoktun diyor ya. Dedi hocam dedi, hanımım vefat etti dedi. Söylesen dedi cenazeye gelirdik dedi vesaire hocam işte. Peki dedi evlenmek istiyor musun dedi. O zaman şimdi bana kim kız ver dedi. Benim anam yok babam yok fakirim dedi. 2 dirhem de param var dedi. Peki öyle mi? Dedi ben sana kızımı veriyorum dedi. Fukahâ-i Seb'a. Oysa kızını Abdülmelik Emevi halifesi oğlu Velid'e istemiş. Yani ondan sonra kendisi halife olacak zata istemiş. Vermedi. Allah Allah nasıl oluyor? Halifeye kızını vermedi. Kızını veriyor bana. Ve orada nikah kıydı. Ben uygun muyum? Dedi ki Allah Resulü buyurdu ki dindarlığından hoşnut olduğunuz ahlakından bir kimse size gelirse kızınızı ona verin. Oğlum sensin buna layık dedi. Şimdi niye anlattık? Neticede nikah kıyıyor, cemaat topluyor.
Çocuk evine gidiyor tek başına. Bir de diyor ki kapı çalındı. Dedim kim? Dedi Saad. Saad. Bak bu Sa'd bin Müseyyib'i zihnimize yerleştirelim ama din bize ondan geldi. Fukaha-i Seb'a Medine tabi'in en büyük fakihidir. Saad dedi sadece. Diyor ki aklıma hocamdan başka bütün saatler geldi. Niye kapımı başka kim çalar ya? Kim çalar? Çünkü diyor Sa'd bin Müseyyib hocam diyor evinden ve mescitten başka hiçbir yere 40 yıldır kimse görmedi onu diyor. Evinden ve mescitten, mescit ilim yeri ha, medrese kimse görmedi. Bir de geldi kapıda o, şaşırdım. Dedim galiba herhalde nikahı bozdu yani <laughs> vesaire. Ondan sonra hocam hoş geldin. Dedi ki evladım dedi. Şimdi ben kızımı sana verdim. Bu senin hanımın. Sen de yalnız yaşıyorsun burada. Ben uygun görmedim ki hanımından uzak kalasın dedi. Kızımı da getirdim sana <laughs> dedi. Allah Allah. Görüyor musun? Bunu getirdim sana dedi. Ve olay böyle yani devam ediyor. Demek ki bir müminin nefsi mescitte olacak, tekkede olacak, medresede, evine veyahut da ticaretinde. Başka yeri yoktur. Evet, Müslümanın kahvesi olmaz diyor Efendi Hazretleri. Hadiseyi bitirelim. Tazmin ediyor Mevla. Mescitleri ev yapanları, medreseleri, tekkeleri bir ravhi ve raheti, huzur ve rahat ile. Huzur vereceğim onlara. Vel cevaz ale sıratı, sıraçtan geçme garantisi vereceğim. Geçince ila rızvanillah, Allah'ın rızasını kazanmayı onlara ben garanti ediyorum diyor. Allah Teala bu mükafata nail eylesin. İşte ittiba budur. Tekke, medrese, onu da seni götürecek olan mürşid-i kamildir. Allah o mürşid-i kamilimiz eliyle kalbimize pasları silmeye muvaffak eylesin inşallah. Onun tarikat dersine çalışacaksın. Alın dersi yapmıyorsun. Kirlendi. Arabanın o şeyini silecek siliyorsun da niye? Kaza yaparsın. Burada kaza yapacaksın işte. Ölünce tabutta girdin kaza. Önünü kaza. Allah Teala muvaffak eylesin inşallah, bitirelim. Ve medar zalike ala rafil adati nefsaniye. Bunun için nefsani adetleri kaldıracaksın. Kaldırıyorsun işte onu yeme, bunu yeme, üstüne bir şey bırakmadı ki Efendi Hazretleri cahiliye adetlerinden. Hepsini sünnet-i seniyeye uydurdu. Hoca lazım, mürşid lazım. Ve defir rusumi zulmaniye, karanlık o resmi adette var ya, hep karanlık. Fetuba limen teşerrefe bi hâzihi nimetil uzma. Bu büyük devlet ile müşerref olanlar da ne mutlu onlara. Ve veylü limen hurime min hâzihi devleti kusva. Bu büyük devletten mahrum olanlara da evet onlar da veiller olsun diyor ya. Sen hayatından bir mürşid-i kamil yaşamış, kesmiş, etmiş, yanına durmuş, etmiş, el almadın, etmedin. Bu kadar kirli kalple gittin, Allah'ın huzuruna tabuta girdin. Ya Allah muhafaza eylesin.
O zaman da oruç tutmasın, Allah'ı kul etmesin, secde etmesin. Ve beyketü meram enne el azzi meyanz muzaffer İbn-i Merhum eşeyh kerven min ayan nas diyor. Bu zat insanların gözlerindendir ve evladı kibar büyüklerin oğullarındandır. Ve havle min mutallikati cemû etrafında yani elin altında çok insan vardır diyor. Fehuve mahallü terahhumi. Ben sana diyor gösterin diyor. Bu kişi iyi bir insandır. Çok da çoluk çocuğu var, talebesi var, medrese hocasıdır anlayalım. Terahhum yeridir yani acı ona, tamam mı? Yani gözet onu. Femaza bu adam demek ki durumu iyiydi. Nasta'u ezide min zalik. Bundan fazla ne yazalım? Baş ağrıtmayalım. Allah Teala evet selam aleyküm ve ala men tebe'al huda. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Evet. Müslümanın evet demek ki dört bu gece duaların geri çevrilmeyeceği bir gecedir. Dört gece dualar geri çevrilmez. Bunlardan bir tanesi de bayram geceleridir. Yani bayram geceleri, Berat gecesi Recep-i Şerif'in ilk gecesidir. Evet, aziz bir cümlesi kaldı yabanda. Evet. Mevla'ya giden yol gayet uzaktır. Kendi başına giderek bu uzun yola muvaffak olan yoktur. Evet, o kimsenin mutlaka elinden tutulması lazım. Yoksa yolda kalır. Risale-i Kutsiye'nin bu beyti bunu beyan ediyor. Bazı adamlar kendi başına mezhepler kurmuşlar. Kendi başlarına gelin olmuşlar. Böyle olmaz. Bizim mezhebimiz ehl-i sünnet ve cemaat mezhebidir. Evet, aziz evladım şunu bil ki delalet fırkaların hepsi yabanda kaldı. Yabanda kaldı. Evet. O vuslat bulmaz asla cihanda. Delalet fırkalarına mensup olanlar bu cihanda Mevla'ya vasıl olamazlar. Olamazlar. Evet. Delalet fırkasına mensup olanlar bu Arabi gibidir. Onun için Cenab-ı Hak bizi dostdur yolda daim eylesin. Ve onlar bizi hedefe kavuştursun inşallah diye dua edelim diyor Efendi Hazretlerimiz. Hicap tahtında kaldılar nihanda, fena fillah verilmez nişanda, bu fırkalar perde arkasından nihanda gizli yerde kalmışlar. Mevla'dan fani olmak sırrı bu alameti olan adamlara verilmez. Kibirlikten geçip hak edelim, cemali ba kemale seyredelim. Cenab-ı Hak bu beytin sırrını mazhar eylesin inşallah. Şimdi bayramımız mübarek olsun. Allah oruçlarımızı kabul eylesin. Geçmişlerin ruhu için El Fatiha.